Bir de istediğimiz şey artık biz taraftar olarak, ben de Galatasaray taraftarıyım ve istediğimiz şey artık bizim lig şampiyonunun yanında bir bizi mutlu edecek bir Avrupa'da en azından başarı, yani hani en kötüsünden bir son 16.
Sen de hazırlıkta bekliyorum diyorsun.
Belki çeyrek final.
Yani Okan Buruk istifa ederim. Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da bir başarı gelmezse hemen yapıştırırım diyen kitleden misin yani?
Ya şimdi bu şeylerle biraz öyle olabilirim.
Onu demeye çalışıyorsun.
Evet. Biraz yakınım o kitleye ama şimdi benim aslında Okan Buruk'tan istediğim, çok seviyorum Okan Buruk'u ama bu bütçelerle Young Boys gibi, işte AZ Alkmaar gibi takımlarla bizim rekabeti bırak, yani City Fenerbahçe gibi bir denklem olması gerekir arasında.
Alkmaar gibi.
Yani City Fenerbahçe'nin kuracağı üstünlük gibi olman lazım.
Evet, bir de Tottenham maçını da mesela görüyorsun değil mi? Geçen sene Bayern Münih maçını, evet, oynayabileceğin futbolu neden oynamıyorsun?
Kesinlikle. Oynayabildiği futbol neden oynamıyorsun? Yani niye rakiplerini aşağı alıyorsun?
Zaten kızdığı taraftarın ve açıkçası benim şahsen kızdığım nokta burada.
Niye küçük görüyorsun? Benim de kesinlikle.